Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Supercell'in yeni çıkarttığı oyun olan Clash Quest oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunun bağımlısı oldum yani. <laughs> Bunu söyleyeyim size. Ee, oyun şu anda belirli ülkelerde e, beta'da. Yani daha e, Türkiye'de yok yani, öyle Play Store'dan direkt gireyim indireyim yapamazsınız. Ee, bunun için önce bir program indirmeniz falan gerekiyor. V P N programı. Ama nasıl indirildiğini merak ediyorsanız, öğrenmek istiyorsanız, siz de indirmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de size nasıl indirileceğini göstereyim. Şimdi arkadaşlar oyuna ilk girdiğimizde bize yüz elli evet, gem veriyordu. Ben gemleri harcamayacağım. Bugün de bir tane e, böyle forum gibi bir şey doldurdu, doldurturdu bana. E, oradan da bir iki yüz elli gem verdi. Oldu sana dört yüz gem. O dört yüz gem dursun. Şimdi böyle gene Clash Royale'deki gibi market, yani gene böyle bir market var. Burada beleş ödüller veriyor bize. Free, yani bedava. Şöyle free görmüş olduğunuz gibi geliyor sürekli. Evet. Toplamda dört yüz altın, on da elmasımız verdi. Şimdi tarı küteri dalayım diye oyun değil. Mesela şurada ben şu sandıkları tamamlamaya çalışıyorum. Mesela bakın burada bir sandık var. İlk önce şurada bakıyorum. Mesela en çok nerede var? Mesela şu X yayları çok güçlü. Şöyle bir savaşa gireyim. Bakın şöyle böyle geri çektiğinizde öldürüyor mu? Bak öldürmüyor mu onu gösteriyor. Mesela bakın ben şunu bir kullanayım. İnşallah iş yaparız. Bakın büyücüleri de kullandığımda barbarım ölecek ama olsun artık. Bir şey yapamayacağım onu. Ölmedi mi? Ölmedi. Hemen şuradan şöyle altın deposu mudur? Altın deposu oluyordu herhalde. Onu da alalım. Ee, şu büyücüleri de kullandığımda şu X yayları acayip şey güçlü oldukları için çok vakit harcıyorlar. Onu öldürelim. Sen de öleceksin mi? Öldün, tamam. Evet, bunu da öldürdük. Diğer iki kadememize geçtik. Şimdiki şunu şöyle atıyorum büyücüleri. Topu hem neredeyse yok etmiş olacağız. Bakın okçular neredeyse bayağı bir iş yapacak. Okçuları ben geliştirdim çünkü okçular çok iyi iş yapıyorlar. Barbarları saldım şuradan. X yaylarını alsınlar. Yani bir X yayımız kaldı. Ee, şu devi kullansam yarıya indiriyor. Şu ikisini kullansam öyle oluyor. Şu üç okçuyu ben kullanmak istiyorum ya orada. Burada şu üç okçuyu kullanacağım. Bir can mı kaldı gerçekten? Büyücü atacağız mecburen. Tamam.
Bir tane bırakıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi hepsi gitti arkadaşlar. Devleri de buradan bıraktığımda rahat bir şekilde bu üçlü şeyi üçlemiş oluyoruz. Üç kademeden oluşuyor. Bazıları iki kademe oluyor, daha zor oluyor. Bazıları bir kademe oluyor. Bir kademe yani zor, bayağı zor. Bakın burada iki kademe var. Şimdi on iki canınız oluyor. Genellikle bir saatte bir geliyor canlar. Oyunda böyle. Ee, hemen şuradan mesela yıldız alamamışım. Bir daha deneyeyim ben bunu. Şöyle bakıyorum. Şimdi şuraya X yay atmaya gerek yok. X yayını burada kullan, yani X yay diyorum. Şu alev topunu burada kullanacağım. Ee, hemen şöyle atak, atak tuşuna bastığımızda şöyle büyücülerle yakalım burayı. Görmüş olduğunuz gibi süper gücü de çıktı bende yani. Okçular var. Okçular direkt süpürüyor bu köyü ama boşa giden oluyor mu? Olmuyor herhalde. Okçuları da mecburen kullanmak zorundayım. Şimdi buraya şu alev topunu alev topunu bıraktım. Şunlarla delsem mi? Yoksa şöyle yaptığımda bayağı bir gitmiş olacak ve duvarımız da açıldı. Ee, bunu kullanmaya gerek var mı şu an? Yani gerek yok gibi. Şunu kullandım. Okçuyu. Okçuyu kullandım. Bakalım neler olacak. Şöyle büyücüleri boşa sallamış gibi oldum ama son kademedeyiz. Şimdi şunları attığımda bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı bir hasar çıkarttık. Temizledik neredeyse ve şu devleri de attığımda bitmiş olacak tamamıyla. Evet, görmüş olduğunuz gibi bitirdik. Bunlar da artık yani tamamen dediğim gibi strateji ve düşünme oyunu. Yani düşünmemiz gerekiyor. Strateji, nereyi ne zaman yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Aynı Clash Royale'deki gibi arenalar var burada da. Ama oyun şey arkadaşlar, yani pay to win yapanlar direkt bitiriyorlar oyunu. Mesela Y D var bilirsiniz, yabancı YouTuber. Adam yapmış pay to win, yatırıyor parayı oyuna. Basıyor her şeyi. Direkt bitiriyor. YouTuber'lar öyle yani. Ama öyle yapmak da yani bilmiyorum. İnsan yani bir şey diyemeyeceğim. Ee, hemen şöyle şunu attığımızda o şunları eritiyor bayağı. Tamam. Şu X yaylarını bizim eritmemiz gerekiyor. Bakın X yayları acayip güçlüler. Bakın üç tane özelliği olan barbara atmama rağmen bir X yayını temizleyemediler. Hemen şuradan şu büyücü de ölecekti zaten. Onu atmış oldum. Devler can basacak şimdi. Evet. Şimdi şöyle yapınca ne oluyor? Onlar gidiyor. En olmadı şu, şu alır herhalde ya. Alır aynen.
Bunu attık ve easy bir şekilde aldık. Şimdi şuna bakıyorum. Ne tarafa atsam diye. Bence buraya atmalıyım bunu. Bunu buraya atmalıyım. Abi hangisini atsam şu an? Ben buraya atacağım ya. Bilmiyorum ama. Evet, bunlarla da bayağı bir temizlemiş olduk. Evet, ilk şeyler de bayağı bir gitti. Tamam. Barbarlar alıyor. Büyücü canını indiriyor. Dev birini alsa. Şu iki dev atacağım ya. İki dev direkt temizlesin. Şimdi burası sıkıntı. Büyük ihtimalle alamayacağız. Ee, şu ya mecburen arkadaşlar. İşte bütün devleri kullandığımızda bütün barbarları hmm, işte bu bölüm niyeyse geçilmiyor ya. Neyse tamam, sıkıntı yok, hallederiz bir şekilde. Büyücü ölmesin. Şu büyücüyü de attım, mecburen atacağız. X Y eridi. Barbarlar alamayacağız zaten arkadaşlar. Bırakıyorum direkt. Salıyorum yani. Tamam, siz de gidin direkt hadi. Okey. ikide üç yaptık. Herhangi bir ödül gelecek mi? Geldi. Tamam. Bunu şimdi biz e, bırakalım. Burada bir üçlü daha var. Bu üçlüde de X Y nerede çok? E, buraya atacağım. İlk başa atacağım. Direkt ilk başı temizlemem gerekiyor. Alev topunu şuraya atıyorum. Ve evet. Ee, şunu atsak. Şu üç büyücüyü atacağım ya. Büyücümüz var zaten elimizde daha fazla. Şunu attığımızda o ikisi temizleniyor. Tamam. Çok iyi. O da gitti. Ee, şimdi ne yapsam acaba diye düşünüyorum. Şu şeyi atacağım. Direkt. Ee, birliği yok mu hiç? Aynen, şu birliğiyle de şunu rahat bir şekilde alacağız. Şimdi şunu attığımızda ne oluyor? Siz direkt ona mı saldırıyorsunuz? Mecburen atacağız okçular arkadaşlar. Şu barbarları attığımda da şöyle bakıyorum da yapacak bir şey bulamıyorum ya. Şu ikilileri atacağım en olmalı. Abi büyücüler. Şunu şöyle yapsak tamam. Bunu yapacağım böyle. Bunu basınca hepsini, şu topları şey yapmak da sıkıntı yani. Çok zor.
Şöyle bir tane atsam olmuyor. Şu ikisini atacağız. Tamam. Onu da şey yapacağız. Şu okçuyu da attım ve orayı da aldık. Bir sonraki kadememiz. Bu da zor, bayağı zor. Zor. Evet arkadaşlar, bu saldırımı da e, sonuna geldik, neredeyse az kaldı. Şunu şöyle atsam şimdi olur mu acaba diye düşünüyorum. Ama arkadaki X yerleri için de çok önemli. Hmm, ne yapsam şu an çok kararsız kaldım. Şunu yapacağım bir ya. Şöyle yapmam gerekiyor. Şunu şöyle alalım. Şimdi şu büyücüleri kullanacağım. Kullansam, kullanmasam. Kullanacağım ya, tamam kullandım. Attım. Attım, yandı. Olmayacak büyük ihtimalle. Dediğim gibi arkadaşlar, strateji burada çok önemli. Size sıralamayı da göstereyim hemen. Birinci, ikinci, üçüncü. Adamlar bayağı gitmişler yani. Aşmış bayağı. Tamam, burayı da geçelim. Böyle bölüm bölüm arkadaşlar atacağım artık. Yani bu da e, böyle olacak. Şuradan görmüş olduğunuz gibi sıralamayı size göstereyim. Bakın birinci arkadaş Silent, Y D dördüncü. Ama Y D'ye geçer onları. Onda sıkıntı yok. Silv, bu kim? Sylvain. Öyle bir işte. Bilmiyorum bu da yani YouTube kanalı falan var mıdır bakmadım. Bunların hepsi pay to win arkadaşlar. Parayı basıyor, kazanıyor. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoya like atın da devamı gelsin. Videoyu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.